İşte böyle Fatma Nur. Aldık buraya getirdik. İstanbul'da daha iyi bakılacak Menderes.
Peki bunca zaman neden gizlediniz benden? Hiç mi insafınız yok sizin?
Çok hastaydı Fatma Nur. Yaşaması Allah'ın bir mucizesi diyorum.
Anne, o ameliyat işe yaramasaydı çok üzülürdün ama.
Bırak kızım Allah aşkına. Neler çektim bilmiyor musun sen?
Hanım, hadi sakinleş biraz. Üzüleceğine oğlun için sevin artık.
Hele sen, hele sen Selahattin Bey hiç konuşma. Seni asla affetmeyeceğim bilmiş ol.
Fatma Nur, şükret artık. Yeter kendini kahrettiğin.
Yetmez be, yetmez. Bunca yıllık karınım ben senin. Nasıl kıydın ana yüreğime? Yazıklar olsun size.
Evet, bu son kontrolümdü. Görevim tamamlandı. Artık geçmiş olsun diyebilirim ikinize de.
Teşekkür ederiz hemşire hanım.
Sağ olun. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun ne demek? Yalnız ben yokum diye ilaçlarınızı aksatmayın sakın. Mutlaka düzenli kullanın.
Hı hı.
Merak etmeyin siz.
Eşinize çok iyi bakacağınızdan eminim Asuman Hanım. Ama kendinize de aynı özeni göstermeyi unutmayın. Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın.
İyi günler.
Senin hakkını nasıl ödeyeceğim?
Şşş. Yaşıyorsun ya. Önemli olan bu. Allah korusun. Yine olsa yine aynı şeyi yaparım.
Sana bu acıları yaşatmak istemezdim.
Hepsi geçmişte kaldı artık. Her şeyi unutup geleceğe bakacağız.
Yaptığın o fedakarlık karşısında insan nasıl teşekkür edeceğini bilemiyor.
Aslında benim senden bir isteğim var Menderes.
Nedir?
Çocuklarla, ailenle, hep bizimle kalman ve biraz olsun beni sevmeye çalışman.
Ne kadar güzel bir ev.
Geldiler galiba.
Çok özledim çocuklarımı.
Lütfen bekle. Şoka girerler yoksa. Biz her şeyi anlatana kadar sabret.
Burası kimin evi babaanne?
Bilmiyorum çocuklar, durun bakalım.
Allah'a ısmarladık Selahattin Bey. Ayrıca gözünüz aydın. Demek büyük gün bugün.
Çok teşekkür ederiz hemşire hanım. Güle güle.
Hoşça kalın.
Hemşire mi? Neler oluyor? Büyük günde ne demek?
Anlatacağım hanım, sabret biraz.
Hayati, Zehra.
Anne! Anne!
Ah canım.
Anneciğim!
Annem hoş geldiniz. Merhaba, nasılsın Habibi? Anneciğim, hoş geldiniz.
Gel bakalım, beğenecek misin yeni evini?
Oğlum, anneciğim çok özledim
Bir bak bakalım,
Seni çok
sizi.
köşk mü, saray mı?
özledim anneciğim.
Yeni ev mi? Ya neler oluyor kızım? İş toplantısına gidiyoruz dediniz. Günlerdir ortada yoksunuz. Bari sen anlat.
Anlatacağım anneciğim. Ama önce hasret giderelim. Çok özledim çocukları.
Gel.
Oğlum benim, gel. Geçin, geçin, geçin.
Bak Selahattin Bey. Oğullarımın yattığı topraktan ayrılmam ben. Söyle, nereden çıktı bu İstanbul'a taşınmak?
Ya hele sen şimdi bir üst katları falan bir gör de.
Ah Selahattin Bey. Evlendik evleneli hep böylesin. Hiç benim hislerime önem vermezsin.
Hanım, büyük bir müjdem var sana. Sizi neden İstanbul'a getirttiğimi anlayacaksın. Ama dikkat et, görünce yüreğine inmesin.
Allah Allah.
Yeni evinizi beğendiniz mi çocuklar? Artık hep burada yaşayacağız.
Ne demek burada yaşayacağız? Aydın'da evimiz ocağımız dururken İstanbul'da ne işimiz var?
Ben çok beğendim anne.
Annem, Hayati?
Sen yanımızda ol da fark etmez gerisi.
Ne oldu oğlum? Bir şey mi sıkıldın sen?
Keşke babam da olsaydı. O da bizimle bu evde yaşasaydı.
Bakın çocuklar. Dedeniz ve ben size bir şey anlatacağız.
Ne anlatacaksınız?
O kazayla ilgili bilmediğiniz şeyler var.
Ne demek bu?
Aslında söylemek istedik ama biraz zaman geçmesi lazımdı. Şimdi müjdeyi vermenin vakti geldi.
Ne müjdesi? Ne haberiymiş bu?
Menderes kaza geçirmeden önce arabasına bir yolcu almış.
Ne demek bu? Hem siz bunu nereden biliyorsunuz?
Bir dakika hanım. Zaten boğazıma düğümleniyor anlatırken.
O kaza sırasında babanızın arabasında biri daha varmış yani.
Allah Allah! Siz nereden biliyorsunuz bütün bunları?
Anne. Çocuklar. O kazada arabada iki kişi varmış meğer.
Yoksa o adamı mı buldunuz?
Kaza sırasında ölen kişi o yolcuymuş hanım.
Yani diyeceğim o ki...
Yani babam yaşıyor mu? Babamın yerine o adam mı ölmüş?
Evet oğlum, babanız yaşıyor.
Anne, babam yaşıyor. Babam
Babanız yaşıyor anneciğim.
Babam yaşıyor.
Abi babam babam yaşıyor.
Babam yaşıyor.
Anneciğim babanız yaşıyor.
Babam yaşıyor.
Babam yaşıyor.
Ölmemiş.
Abi babam,
Babam ölmemiş, yaşıyor.
Hanım.
Anne babam yaşıyor.
Menderes o kazadan yaralı kurtulmuş.
Babam yaşıyor.
Ölmemiş.
Ölmemiş.
Oğlun yaşıyor.
Babam yaşıyor, ölmemiş.
Menderes yaşıyor.
Ölmemiş.
Çıldırdınız mı siz?
Babam yaşıyor. Babam yaşıyor.
Me- Menderes Bey.
Oğlum.
Hayati.
Baba.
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 Babacığım.
Babacığım.
Baba. Baba sen yaşıyorsun. Ölmemişsin baba. Babacığım.
Oğlum. Oğlum. Canımın içi.
Anacığım.
Yaşıyormuşsun meğer. Allah'ıma çok şükür. Allah'ım sana şükürler olsun.
Şşş, artık ağlamak yok. Hepsi geçmişte kaldı.
Ben zaten beni bırakmayacağını biliyordum.
Canım.
Babacığım.
Canlarım benim. Hadi gelin dolaşalım biraz.
İşte mucize bu hanım. Müjde değil de nedir bu ha?
İnanamıyorum size. Hiç mi vicdan yok sizde? Neden bana söylemediniz? Neden gizlediniz oğlumun yaşadığını? Anasıyım ben onun. Bilmeye hakkım yok muydu? Yüreğim parçalandı. Evlat acısıyla kavruldum. Siz ne yaptınız? Ben acı çekerken oğlumun yaşadığını sakladınız benden. Bu nasıl insanlık?
Baba bir daha bırakıp gitme bizi.
Hiçbir yere gitmeyeceğim kızım. Yanınızdayım bak.
Baba, ehliyetine el koyuyorum. Artık araba kullanman yasak. Tamam mı?
Artık hiç kaza olmasın baba. Kimse üzülmesin.
Güzel kızım benim. Yavrularım.
Hadi gel biraz dinlen istersen.
Ben de seni çok özledim baba. Bir daha bizi bırakıp gitme.
Gitmeyeceğim yavrum.
Öldüğünü sanınca dünyam başıma yıkıldı. Kahroldum oğlum. Yaşıyorsun ya, hayattasın ya, artık ölsem de gam yemem.
Tamam anacığım. Hepsi geçti artık.
Anlamadığım şey, neden gizlediniz yaşadığını? İşte bunu bir türlü aklım almıyor. Ameliyat bitince beni arasaydınız ya Asuman.
Anne, yeter artık. Bana neden kızıyorsunuz anlamıyorum. Oğlunuzu yaşattığım, hayatımı tehlikeye atıp ona canımdan can verdiğim için mi? Bugün burada karşınızdaysa bunun bir bedeli var. Ve ben bu bedeli gözümü kırpmadan ödedim.
Anne, Asuman da ben de çok zor bir ameliyat geçirdik. Onun vücudunun da uyum göstermesi kolay olmadı.
Elbette senin hakkın ödenmez kızım. Allah ne muradın varsa kabul etsin.
Anne, ben muradımı Menderes'e söyledim.